Parasetamol nedir? Parasetamol ne işe yarar? Parasetamol nedir? Parasetamol, parol, Panadol, Calpol, Alvedon, geçici olarak hafif ila orta şiddette ağrı ve ateşi hafifletmek için kullanılan bir ağrı kesici ve ateş düşürücü ilaçtır. Soğuk algınlığı ilaçlarının içeriğinde sıkça bulunur ve tek başına da kullanılır. Parasetamol tam olarak asetaminofen, Tylenol ile aynı ilaçtır. Parasetamol, uluslararası ticari olmayan isim, jenerik isim sistemini kullanarak belirlenen ilacın adıdır. Parasetamol, Avrupa, Avustralya, Yeni Zelanda ve Hindistan gibi yerlerde ilacın adı olarak kullanılır. Asetaminofen, A B D, Kanada ve e, Japonya gibi ülkelerde ve parol Türkiye'de kullanılan ilacın adıdır. Parasetamolün tam olarak nasıl çalıştığı net değildir. Bununla birlikte ağrı hissettiğimizi bildiren kimyasal habercileri blok ederek ve vücut sıcaklığımızı düzenleyen kimyasal habercileri etkileyerek çalıştığı düşünülmektedir. Kanıtlar, parasetamolün vücudun hastalık ve yaralanmayla başa çıkması için üretilen prostaglandinlerin üretimini engellediğini göstermektedir. Ayrıca serotonerjik, opioid, nitrik oksit ve kannabinoid yolları üzerinde de etki ettiği düşünülmektedir. Parasetamol ilk kez bin sekiz yüz yetmiş sekizde yapıldı, ancak bin dokuz yüz ellilerde daha geniş bir şekilde kullanılmaya başlandı. Bugün parasetamol dünyada en yaygın kullanılan ağrı kesicilerden biridir. Parasetamol ne için kullanılır? Parasetamol, reçetesiz satılan bir ilaçtır ve aynı zamanda reçete ile de temin edilebilir. Şunların hafifletilmesi için kullanılır: Baş ağrısı, gerginlik, migren, bel ağrısı, romatizma ve kas ağrısı, hafif artrit, osteoartrit, diş ağrısı, adet ağrısı, dismenore, soğuk algınlığı ve gribe bağlı belirtiler, boğaz ağrısı, sinüzit ağrısı, ameliyat sonrası ağrı, ateş. Parasetamol ile ilgili uyarılar. Parasetamol, asetaminofen birçok farklı reçetesiz soğuk algınlığı ilacında bulunur. Eğer parasetamol veya asetaminofen içeren başka herhangi bir reçeteli veya reçetesiz ilaç alıyorsanız, parasetamolü almayın. Kimler parasetamol almamalı? Eğer parasetamole veya aldığınız parasetamol ürünündeki diğer içeriklere alerjiniz varsa parasetamol içeren ilaçları almayın. Parasetamol nasıl alınmalıdır? Daima doktorunuzun veya eczacınızın size söylediği şekilde kullanın. İlacınızı almadan önce mutlaka üzerindeki talimatları okuyun. Tavsiye edilen dozdan fazlasını almayın. Sahip olduğunuz parasetamol ürününün talimatlarını kontrol edin. Farklı parasetamol içeren ürünler arasında güç ve önerilen doz farklılık gösterebilir. Parasetamol her dört ila altı saatte bir alınabilir. Dozlar arasında en az dört saat bırakın. yirmi dört saat içinde dört dozdan fazlasını almayın. Doktorunuz size söylemedikçe üç günden fazla kullanmayın. Um, belirtileriniz kötüleşirse veya iyileşmezse sağlık uzmanınıza başvurun. Eğer bir doz kaçırılırsa ne olur?
Parasetamol dozunuzu kaçırırsanız sonraki dozu gerektiğinde verin ancak son dozunuzdan itibaren dört saatten fazla zaman geçmiş olmalıdır. Çift doz vermeyin veya maksimum günlük dozu aşmayın. Doz aşımı durumunda ne olur? Eğer siz veya çocuğunuz fazla miktarda parasetamol alırsanız hemen tıbbi yardım alın veya bir zehir danışma merkezi ile iletişime geçin. Hızlı tıbbi müdahale yetişkinler ve çocuklar için kritiktir, hatta iyi görünseler bile. Parasetamol gecikmiş ciddi karaciğer hasarına neden olabilir. İlk yirmi dört saat içinde doz aşımının belirtileri olmayabilir. Ancak solgunluk, bulantı, terleme, kusma, iştah kaybı ve karın ağrısı meydana gelebilir. Parasetamolün yan etkileri. Şiddetli olabilecek alerjik reaksiyonlar. Cilt döküntüleri, kaşıntı veya kurdeşen, boğazda, dilde veya yüzde şişlik, nefes darlığı veya hırıltı, cilt döküntüsü veya soyulma veya ağız ülserleri, solunum problemleri. Daha önce ibuprofen veya aspirin gibi diğer ağrı kesicileri alırken yaşadıysanız daha olasıdır. Açıklanamayan morarma veya kanama veya olağandan daha fazla yorgunluk, olağandan daha fazla enfeksiyon kapma. Karaciğer problemleri, bulantı, ani kilo kaybı, iştah kaybı ve gözlerin ve cildin sararması görülebilir. Listelenen nadir yan etkilerden herhangi birini yaşarsanız ilacı kullanmayı bırakın ve hemen doktorunuza başvurun. Parasetamol fitillerinin yaygın yan etkisi şunları içerir. Rektumda veya çevresinde kızarıklık veya hassasiyet. Her gün uzun süreli birkaç ay veya daha fazla parasetamol kullanımı karaciğer veya böbrek hasarına neden olabilir. Bu ilacı kısa süreli olarak normal yoldan alan kişilerde bu tür problemler görülmemiştir. Bunlar ilacın mümkün olan tüm yan etkileri değildir. Parasetamol etkileşimleri. Doktorunuza veya eczacınıza bu ilacı almadan önce kullandığınız tüm ilaçları, reçeteli ve reçetesiz ilaçları, vitaminleri ve bitkisel takviyeleri bildirin. Özellikle doktorunuza şu ilaçları kullanıyorsanız bildirin. Kan sulandırıcı ilaçlar, antikoagülanlar gibi varfarin gibi ve günlük ağrı kesici almanız gerekiyorsa, antikoagülanlar ile nadir olarak parasetamol alınabilir. Bulantıyı hafifletmeye yardımcı olan ilaçlar, yüksek kolesterolü tedavi etmek için ilaçlar, epilepsiyi tedavi etmek için ilaçlar, lamotrijin verem tedavisinde kullanılan ilaçlar, izoniazid ateşi veya hafif ağrıyı tedavi etmek için ilaçlar, depresyonu tedavi etmek için barbiturat ve trisiklik ve antidepresanlar. Gut tedavisinde kullanılan bir ilaç olan probenesid, bakteriyel enfeksiyonları tedavi etmek için kullanılan bir ilaç olan kloramfenikol, H I V enfeksiyonları ve AIDS'te kullanılan bir ilaç olan zidovudin, flukloksasilin, ciddi bir kan ve sıvı anormalliği riski nedeniyle yüksek anyon boşluğu metabolik asidoz ve acil tedavi gerektiren özellikle ciddi böbrek yetmezliği, sepsis, bakterilerin ve toksinlerinin kan dolaşımında dolaşarak organ hasarına neden olduğu durum, kötü beslenme, kronik alkolizm ve maksimum günlük dozlarında parasetamol kullanıldığında olabilir. Gebelik ve emzirme. Eğer hamileyseniz veya hamile kalmayı planlıyorsanız sağlık uzmanınıza bildirin. Gerekirse parasetamol hamilelik sırasında kullanılabilir. Parasetamol emzirme döneminde alınabilir. Parasetamolün küçük miktarları anne sütüne geçer. Ağrınızı ve veya ateşinizi azaltan en düşük mümkün dozu kullanın ve bunu mümkün olduğunca kısa süreyle kullanın. Ağrı ve veya ateş azalmazsa veya bu ilacı daha sık almanız gerekiyorsa doktorunuza veya ebenize başvurun. Parasetamol geniş bir kullanım alanına sahip, etkili bir ağrı kesici ve ateş düşürücü ilaçtır. Ancak kullanmadan önce dikkatle talimatları okumak ve önerilen dozajlara uymak önemlidir. Özellikle karaciğer veya böbrek problemleri, alkol tüketimi gibi durumlar varsa veya başka parasetamol içeren ürünler alınıyorsa, doktora danışmak önemlidir. Aşırı doz alınması ciddi sağlık sorunları, sağlık sorunlarına neden olabilir, günlük maksimum dozajı aşmamaya özen gösterilmelidir.
Bu makaleyi okumak için lütfen Q R kodunu tarayın. Daha fazla bilgi için lütfen sosyal medyamızı takip edin veya web sitemizi ziyaret edin. Doktorify nokta com. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen like atmayı ve abone olup zili tüme ayarlamayı unutmayın.